Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Sokaktayken her an dikkatli olmak lazım. Çünkü paranızın peşinde olan pek çok dolandırıcı var. Bazıları sıradan dilencilik yaparken bazısı akla gelmeyecek oyunlar oynuyor. Videoyu izledikten sonra artık kimse sizi kandıramayacak. Hazırsanız başlıyoruz. yedi numara Parfümcü. Türkiye'de en çok yapılan dolandırıcılıklardan biri budur. Yolda sizi biri çevirir ya da arabayla yaklaşır. Havaalanında çalıştığını, prim olarak ona parfüm verildiğini söyler. Bu esnada sizi inandırmak için sahte havaalanı kartı gösterebilir. Kendisine zaten bedavaya geldiği için bu parfümleri çok ucuza sattığını söyler. Ama aslında bu parfümler sahtedir. Ağızları iyi laf yapar ve size acil işinin olduğunu söyleyip düşünmenize fırsat vermeden parfümü hemen satmaya çalışır. Farklı hikayeler anlatanları da çıkabilir tabii. Siz siz olun, dediklerine inanmayın ve biri sokakta size orijinal parfüm satmaya çalışırsa hemen uzaklaşın. altı numara Boyacı. Bu taktik bazı ayakkabı boyacılarının yaptığı bir tuzaktır. Boyacı önünüzde yürürken ya da yanınızdan geçerken boya fırçasını fark etmemiş gibi yere düşürür. Siz de iyi bir insan olup "Abi fırçanı düşürdün" derseniz tuzağa düştünüz demektir. Hemen yanınıza gelip teşekkür eder ve ayakkabılarınızı bedavaya boyamayı teklif eder. Boyadıktan sonra ise parasını ister. Vermezseniz tehdit etmeye başlar. Siz de "Nereden düştüm bu duruma, lanet olsun, para vereyim de kurtulayım" dersiniz ve iyilik yapmak isterken paranız gider. Böyle bir durumda düşen fırçayı görseniz bile yolunuza devam edin. beş numara Tantanacılar. Sokakta yürürken etrafınızda aniden kavga çıktı. Siz kavganın ortasında kalıp şaşkınlıkla aradan çıkmaya çalışıyorsunuz ya da kavgayı ayırmaya çalışıyorsunuz. Nedense kavga üç beş saniye sürdü ve taraflar ortamdan hemen uzaklaştı. Geçmiş olsun. Cüzdanınız veya telefonunuz çoktan çalındı demektir. Tantanacılık adı verilen bu yöntemde hırsızlar etrafınıza toplanıp yalandan karmaşa çıkartırlar ve bu esnada da üzerinizdeki değerli eşyaları çalarlar. Fark ettiğinizde ise iş işten geçmiş olur. Bu durumda ceplerinizi veya çantanızı korumak oldukça zordur. O yüzden etrafınıza dikkat etmeli ve böyle bir durumda ortamdan olabildiğince hızlı uzaklaşmalısınız.
dört numara. Hastane önü dolandırıcıları. Bu sahtekarlar hastane önünde beklerler ve araba sürücülerini hedef alırlar. Siz arabayla hastanenin önündeyken biri size yaklaşır. Annesinin ameliyattan çıktığını söyleyip bizi şuraya bırakabilir misiniz diye sorarlar. Ama söyledikleri adres gittiğiniz yolun tam tersidir veya çok uzak bir yerdir. Siz bunu düşünürken hemen lafa girip kimsenin onları götürmediğini, paralarının da olmadığını söyleyip taksi parası isterler ve bu taktiği akşam saatlerinde yaparlar. Böylece vicdanınız el vermez ve parayı verirsiniz. Ve yine iyilik yaptım derken dolandırılmış olursunuz. Aman dikkat! üç numara. Engelli dilenci. Bu dilencilerin de taktiği yine insanların vicdanını sızlatarak para toplamak üzerine. Bunun için de engelli numarası yapıyorlar. Örneğin bir dilenci gördünüz. Topallıyor, yürüyemiyor veya uzuvlarından bazıları yok. Ama aslında kolunu veya bacağını içeri doğru katlamış ve numara yapıyor. Dikkatli bakmadığınız takdirde de inanıp para yardımı yapmak istiyorsunuz. Hatta bazıları gerçekçi gözüksün diye protez bacaklar bile kullanıyorlar. Ama polis yakalayınca hepsi mucizevi şekilde iyileşiyor ve sapasağlam şekilde koşmaya, yürümeye başlıyorlar. iki numara. Topla şişe devirme. Bu taktik sokakta oynatılan oyunların başında geliyor. Su şişeleri üçgen şeklinde diziliyor. Topla bu üç şişeyi vurarak düşürmeye çalışıyorsunuz. Üçünü düşürürseniz yüz lira alıyorsunuz. Vuruş yapmak ise beş lira. E ne var ki bunda, yaparım ben bunu dediyseniz geçmiş olsun, paranız boşa gitti. Çünkü maalesef bu üç şişeyi aynı anda düşürmek mümkün değil. İnternette bununla ilgili pek çok video var. Yine de inanmıyorsanız bir süre izleyin. Kimsenin başaramadığını göreceksiniz. O yüzden ben bunu yaparım düşüncesini bir kenara bırakın ve paranız cebinizde kalsın. bir numara. Bayılan simitçi. Geldik en inanılmaz dolandırıcılık yöntemine. Yolda yürüyorsunuz ve önünüzdeki simitçi birden bayılıp yere düştü. Tabii hemen yardıma koşuyorsunuz. Adamı bir kenara çekip su veriyorsunuz. O da hasta olduğunu ama buna rağmen çalışmak zorunda kaldığını anlatmaya başlıyor. Yardımcı olmak için siz de para veriyorsunuz. Geçmiş olsun, yine dolandırıldınız. Bu yöntemi kullanan dolandırıcılar kendilerini acındırarak sizden para almaya çalışıyorlar. İstanbul Taksim'de çekilen bu görüntülerde polis önce olanları izliyor, sonra gidip tutukluyor. Ve işte artık bu taktiği siz de biliyorsunuz. Sizin başınıza bunlardan biri geldi mi? Hikayenizi yorumlarda paylaşın, konuşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.